Bir sabah minik serçe her zamanki gibi ağacın yanına geldiğinde yaşlı ağaç çok daha mutlu görünüyordu. Dalları hafifçe yeşillenmişti ve gövdesinden yayılan enerji miniği bile ısıttı. Minik serçe ağacı mutlu görünce
Seninle arkadaş olduğum için çok mutluyum yaşlı ağaç.
dedi.
Yardım etmek her zaman güzeldir.
O günden sonra minik serçe ve yaşlı ağaç en iyi arkadaş oldular. Minik serçe her mevsim ağacın yanında şarkılar söyledi. Ağaç da ona gölgesinde serin bir yuva sundu. Ormandaki diğer canlılar da bu güzel dostluğa hayranlıkla baktılar ve yardımseverliğin en küçük bir kalpte bile ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini bir kez daha anladılar.